Mevsim normalleri üzerinde havaların seyrettiği yaz aylarında cep telefonu bataryalarının bozulmasında etkili olan yüksek sıcaklık ve nem, telefonların tamamen bozulmasına ve batarya patlamalarına neden oluyor.
Böyle.
Cep telefon tamirciliği yapan Mehmet Akbey, sıcak havalarda telefon bataryalarının aşırı ısınmasından dolayı cihazlarda patlamalar yaşandığına dikkat çekti. Genelde bataryalardan dolayı vatandaşların sıkıntı yaşadığını belirten Akbey, bir müşterisinin bugün aynı sorundan cihazının açılmadığını belirtti.
Genelde bu bataryalardan dolayı sıkıntılar yaşıyor vatandaşlarımız. Şişme olayları oluyor. Aşırı şarjda e, kalmasından dolayı. E, yastık altları olsun, ne bileyim yüksek voltaj elektrik gelmesinden dolayı da oluyor. Yani bunları engel olmak için gerekirse hani bir metre yani uzak bir mesafede durması gerekiyor bu telefonlar. Laptopta olsun hani onlarda da sıkıntı yaşanıyor. Batarya şişmelerine sebep oluyor. Aşırı sıcaklıktan dolayı yaz aylarında bununla daha çok karşılaşıyoruz. Örnek verecek olursak bugün müşterimiz aynı arızadan dolayı bize getirdiği cihazı açılmadığını belirtti. Biz de buna baktık. Batarya şişmiş, aşırı bir şekilde şişmiş batarya. Şimdi telefonlarla e, genelde yani bağımızı koparamayacak hale gelmiş. Ee, örneğin telefon şarjı bitti. O esnada kullanmamamız gerekiyor. Şarjdayken bilhassa kullanmamamız gerekiyor. Ee, aşırı şa- şarjın hani yüksek kalmasından dolayı da bataryaların şişmelerine sebep oluyor. Ya bu konuda şöyle vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Hani çoluk çocuklar da olsun, e, aşırı bir şekilde kullanıyorlar bunu zaten, teknolojiyi. Prizdeyken bunu kullanmamaları daha iyi olur. Ve şarjları dolduktan sonra da çıkartmaları daha iyi olur. Çünkü aşırı şarjda kalması hem batarya şişmiş oluyor hem aşırı sıcaklıklardan dolayı da bu patlama riskine de sebep oluyor. Bataryalar içinde biz hani talebimiz budur. Geri dönüşüm olayı gerçekleştirilmesini istiyoruz. Hani normalde bu en azından biz hani en kötü ya çöpe atabiliyoruz. Çöpe attığımız için de doğada bunun patlama riski daha yüksek oluyor. Ee, yangınlara sebep oluyor. Örneğin e, orman yangınlarına sebep oluyor. Etraftaki en ufak bir patlamaya sebep olabiliyor. Yani yüksek bir e, aşırı şekilde patlama olayları gerçekleşebiliyor bu batarya yüzünden. Birkaç kere biz de karşılaştık iş hayatımızda.
Yani insan sağlığına en çok zarar verecek e, olaylardan biri batarya. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Hani basite alınmaması lazım.